Yani. <clears throat> YouTube'da hikayesi var Poppy'nin. Ne? Kafalar Poppy'nin kaldığı köye mi gitmiş? Nasıl bir hikayesi var?
<laughs> Şey diyor bu I am Poppy diyen kız var ya.
Aynen.
He.
Onunla bir bağlantısı var.
O işte bu canavar o kızmış.
I am Poppy.
He.
I am Poppy.
Aa, o Poppy bu Poppy miymiş?
Aynen.
I'm Poppy.
Nasıl yani bu kızmış? O, oyuncak mıymış yani o kız?
Evet. Baby doll.
Oğlum nasıl ya oyuncakmış amına? Gerçek bir insan da o ya.
Nasıl gerçek olsun on saat I am Poppy falan diyor kız.
I'm Poppy. I'm Poppy.
Hangi insan yapabilir?
I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Bir de o kız kaçırılmış galiba.
I'm Poppy. I'm Poppy. I am Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Arkasında birileri zorla tutuyor olabilir.
I'm Poppy. I'm Poppy.
Bu mu kız? Poppy bu mu?
I'm Poppy. I'm Poppy.
Aynen seni kovalayan bu.
I'm Poppy. I'm Poppy.
E neymiş hikayesi? Anlatın da dinleyelim.
I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Hello, I am Çağrı. Bu manyak hasta on dakika boyunca bu I'm Poppy mi demiş?
Ben de bir saat boyunca yapabiliyorum video. Kapışalım gelsin.
Orkun, Orkun'un videoya bak. Poppy Illuminati üyesi mi? Poppy ile yüzleştim. Orkun kardeşimle de video çekeceğiz.
Ben de video çekeceğim.
Gergin.
Slender gününde görüntülü
Eh, bugün
He İbo.
konuştum şey var ya.
Anladım.
<laughs> Slenderman'le yapan bir çocuk vardı ya.
çok değişik bir yani saat şu an
Gece üçte bu numaraya dayanamayın.
Evet, aslında e,
Aynen.
Aha dur dur. Dur ya, bu adam işin içine girirse bu ciddi bir şeydir.
bir bakıma bu Illuminati ile alakalı komplo teorilere karşı yapılmış bir parodi olabilir.
Aha bu yıllardır çözülemeyen gizem.
Ama daha da kötüsü bu parodi yaparken eleştirdiği
Çözeyim mi?
Çözmen lazım.
olaya dönüşmekte Poppy.
korkuyorum yani videoları çok e, anlamsız, hani hiç
Olduğunu söylediği bir şarkı var ve o şarkıyı kesebilir.
vereceğim. Bu abla <laughs> istemiyorum.
Called sütlaç. It's rice and milk in it.
Bu mu abla? Poppy abla bu mu?
Aynen.
Aha.
Türkiye'ye getirmişler.
E bozmuş ya.
Right?
I'm Poppy.
Zayıflamış ya, zayıflamış.
You like it?
It's good.
Çökmüş.
And this one is baklava.
E konuşuyor, normal konuşuyor.
So it's best to eat baklava with your bare hands. If you eat sweet, you're gonna talk sweet.
E Papi demiyor.
Yeah.
Aa baklava yiyor.
Baklava Alicin.
Oğlum tırnaklara bak.
Baklavanın altını.
Nasıl bozmuş ya ama.
Tamam yapıştıracağım.
Aynen koydu.
En güzel baklavayı bulduk götürdük.
Sempat sempatikliğini kaybetmiş.
So it's your first time in Turkey, right?
Mm-hmm.
You like Istanbul?
I love it.
So when Poppy came out last year, it was a huge, huge deal in Turkey. So how did it come up?
I think somebody in Turkey found my videos and started talking
Ama yani bu İngilizce konuşması, bu ses tonu, bu hamaratlığı, bu hanımefendiliğinden dolayı da
about them.
bu oyunu bu kız için oynadım, onu söyleyeyim yani.
And they looked like they might be scared a little bit.
Yeah, we did. <laughs> Uh, what was the main reason you started that channel?
The videos, we started making them
Ne diyor?
Altta yazıyor ya amına koyayım.
just because we wanted to connect with our fans.
Currently we don't know how many
Bir de Yağmur'a bak.
<laughs>
Ya ne alaka Çağrı?
<laughs> Elin popisine bak, bir de bizim popimize bak amına koyayım.
Elin popisini görmeyen kendi popisini ne, ne diyeyim? Gelmedi aklıma bak.
Benim popim daha güzel.
Şakayı tamamlayamadım.
<laughs>
Bundan sonra ama şakayı tamamlayamadığın zamanlarda baktın şakayı tamamlayamayacaksın. Çok ofansif, aşırı bir gülme ver kendinden.
Tamam.
Biz anlayamadan ha komik bir şey galiba deyip gülelim arkandan. Şakayı tamamla.
Çok iyi taktik. Yapacağım bundan sonra.
Anladın mı? <laughs>
subscribers you have because it's um, disabled that we
Şaka kesildi yarıda ya.
Mm-hmm.
can't see. Uh, do you know the number?
Yeah.
Oğlum şu alttaki ne ya bu?
Um, I can't say.
What do you do in an average day?
Um, I wake up in my studio
Eyvah.
Güncelleme gelmiş.
and
Arkadaşlar güncellemem gel. Babam görse sıçar ağzıma bunu niye güncel?
O bu önemli bir güncelleme.
Aa, ünlem var, yapmamız lazım.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Harbi söyleyeyim bak. Hem monitörü dinlendirmem lazım.
Bir dakika bir dakika abi, senin bilgisayar Windows on bir sistem gereksinimlerini karşılamıyor mu?
Hem de babam görürse benim ağzıma sıçar. Nasıl karşılamıyor mu lan?
Windows on biri desteklemiyormuş abi senin bilgisayar.
Aa abi bizim hemen ekran kartı üç bin doksan Ti almamız lazım.
Şu, şu bu bilgisayar şu anda. <coughs>
Sana musallat eksi atmışlar bu arada abi, haberin olsun.
Babam sorunsalı. <laughs> Windows on biri çalıştırmak için minimum sistem gereksinimlerini karşılamıyor. E maksimumu karşılıyor olabilir. Belki ona da bakın.
Aa siktir.
P C sistem durumu <laughs> denetim uygulamasında ayrıntılı öğrenim yapabileceği.
Çok mantıklı bir yaklaşım.
E ben de minimum, ben de Windows on biri kabul etmiyorum o zaman.
Aynen öyle. Bastın çarpıya.
Arkadaşlar bak babam yazmış. Çağrı o güncellemeyi derhal yap. Tamam baba. Of baba ya.
Ailem beni hiç anlamıyor.
Of ya. Hiç beni anlam anlamıyor. Allah. Ya tamam baba ya. yüz K P C mi? Ulan yüz K diye diye yaptırttınız yüz K P C harbiden ha. Dolar kaç oldu?
Oldu artık valla.
Harbiden olmuş olabilir yani çünkü. Yok oğlum otuz bin liraydı bu P C bizi yaptığımızda.
on yediyi gördü bugün.
yirmi otuz bin liraya denk geldi yani. yirmi beş bin lira falandı.